Hangi bel ağrısı bel fıtığını düşündürür? Bu da çok önemli karşımıza çıkan sorulardan bir tanesi. Çünkü bel ağrısı olunca insanlarda bir panikle acaba bel fıtığı oldum mu diye bir kaygı yaşıyor, korku yaşıyor. Her bel ağrısı kesinlikle bel fıtığı değildir. Bunun bir kısmı beldeki kaslardan kaynaklanır, bir kısmı beldeki bağlardan kaynaklanır, beldeki eklemlerden kaynaklanır, bir kısmında ise bel fıtığı sorumludur. Bunun ama çok düşük bir oranda bel fıtığı sorumludur. Öne eğildiğinde artan ağrı, oturunca artan ağrı bel fıtığını akla getirir. Bacağa vuran ağrının eşlik etmesi bel fıtığını akla getirir. Ancak ayağa kalktığımızda, arkaya eğildiğimizde ağrının olması daha çok beldeki eklemlerle ilgili ağrıyı düşündürür. O yüzden her bel ağrısı yaşadığımızda panikle bel fıtığı oldum diye kaygı yaşamanıza gerek yok. Bu ağrı uzun sürüyorsa, bacağınıza vuruyorsa, oturunca ağrınız daha da artıyorsa, bacakta kuvvetsizlik ortaya çıkıyorsa, idrar kaçırma, tuvalet kaçırma gibi ciddi sorunlar ortaya çıkıyorsa mutlaka bir hekime başvurup bunun nedenini ayrıntılı bir şekilde değerlendirmek çok önemlidir.